Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Darısı diğer terör örgütlerinin başına, Bakan Soylu müjdeyi verdi. Emniyet Genel Müdürlüğü İl Emniyet Müdürleri Değerlendirme Toplantısında konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, DHKPC, TKPML, MLKP, MKP, bütün bu örgütlerin kırsal yapısı tamamen bitirilmiştir dedi. Bakan Soylu'nun konuşmasından satır başları şöyle. Dün sahil güvenliğin yıllık değerlendirme toplantısındaydım. Onur ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Aldığımız noktadan getirdiğimiz nokta çok üst seviyededir. Önümüzdeki hafta jandarmayla birlikte olacağız. İHA'lardan SİHA'lara kadar bütün teknolojik altyapımıza kadar büyük jandarmamız büyük yol kat etmiştir. Şehirde kırsal, terör örgütünü bir daha ayağa kaldırmayacak şekilde beline vurulan darbenin sahibi olmuşlardır. Eğer biz teşkilatımızla ilgili böyle bir değerlendirmeyi yapabiliyorsak, aynı değerlendirmeyi devletimiz, milletimiz için yapabilecek kapasitedeyiz. Elbette ki bu yıl yaklaşık 46 milyon turist, 51,5 milyar dolar civarında bir turizm elde etmişse, Türkiye'nin doğusunda fabrikalar her şekilde artıyorsa, istihdam 31 milyonu aşmışsa, ihracat 254 milyar seviyesine ulaşmışsa, burada etrafındaki ateş çemberine rağmen kahramanlarımızın katkısı çok büyüktür. Bu anlayışla birlikte şunu çok net bir şekilde ifade etmem gerekir. Güvenlik sahasında terör, uyuşturucu ve kaçak göç gibi küresel sorunlarla mücadele ediyoruz. Diğer yandan teknolojinin ürettiği siber suçlar gibi yeni suç türleriyle mücadele ediyoruz. Batılı ülkelerin terör örgütlerine de aynen destekleri devam edecek. Onun için az önce ifade ettiğim gibi gayretlerimizi artırarak çalışmalıyız. Birileri terör tehdidini küçümseyebilir, koynuna alıp besleyebilir. Dağa çıkmış, KHK ile ihraç edilmiş birinin kamuda çalışmasından birileri rahatsız olmayabilir. Tek terörist kalıncaya kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Kim hangi siyaseti yaparsa yapsın, kim terörle koyun koyuna girerse girsin, İsveç, Fransa bunu gördü. Türkiye seçim sürecine girmişken terör alanını zorlamaya çalışacaklarını iyi biliyoruz. İlk terör örgütlerinin uzantısına, hatta kokusuna baskı yapmaktır. Kırsalda veya şehirde ne kadar başarılı olursak olalım, teyakkuzu artırmalıyız. YPS'lere göz açtırmamalıyız. Siyasi partilerin içine, sivil toplum örgütlerinin içine sızmış olabilirler. Bunu daha önce bin kez yaşadık. Bunları milletimizin başına bela olmaktan yoksun bırakmalıyız. Toplam 185 terör eylemi engellendi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.